Bakanım. Efendim teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz bakanım.
Kadın kolları ve ilçe teşkilatı.
Arkadaşlar, Sayın Bakanım, işletme müdürlerimiz, daire başkanlarımız. Dışarı vurmuş madenin şeyi.
Burada bak taşmış yani, beni çıkartın diyor.
Şu anda ben harita üzerinde sektör kahverengi kısımlar vardır bunun içinde. Bu da NTO cevheri. Genelde bizimki bazmatit ağırlıklı ve lantan, seryum, praseodyum ve neodyum bazmatit cevherin içinde. Ayrıca bunun içinde torit var. Torit de
Burada bütün ürünleri görebiliyorsunuz.
Mix olarak bütün cevher var. Biz pilot tesiste 1200 ton bu cevherden.
Tutunca parlıyor.
Şurada florit kristalleri yine.
Sefer abi dikkat ediyor musun?
Yani 40-50 santim toprağı aldıktan sonra direkt cevhere
Evet,
Yani bu Arama sondaj zamanında hani o zaman açılan bir galeri.
giriyorsunuz.
Mi yoksa iki paso bir cevher?
Ver ben tutayım mı aşağı?
Hadi bakayım.
Çıkışını al.
Efendim, Sayın Bakanımıza alalım.
Tek alalım.
Görüyoruz efendim.
Bakın şuraları
Aşağıya doğru şuralarda gözüküyor zaten şu. Birleşiyorsa ama küçüğü sana düştü.
Olsun. Hiç çoktan iyiydi. Tamam. Teşekkür ederiz efendim. Mehmet abi.
Bugün burada Eskişehir Beylikova ilçesinde şu anda sahanın önünde bulunuyoruz. Dünyanın ikinci en büyük nadir toprak elementleri sahasındayız. Biliyorsunuz buraya çok yakın bir başka bölgemizde Kırka bölgesinde de yine dünyanın en zengin bor madeninin işletmesini yaptığımız bir sahaydı. Eskişehir böylece ikinci kez dünyada tarihe geçen bir keşifle karşı karşıya. Bildiğiniz gibi bu hafta başında Sayın Cumhurbaşkanımız kabine sonrası millete sesleniş programında bu keşfi açıklamıştı. Bu sahadaki çalışmalarımız tabii çok öncesine kadar gidiyor ama en somut çalışmalar Eti Maden'e geçtikten sonra 2011 yılında başlıyor. Ve burada toplam 6 yıl içerisinde 125.193 metre sondaj yapıldı.
Ve 59.121 numune toplandı sahadan. Bunların analizleri yapıldı ve analizler sonucunda da 694 milyon ton nadir toprak elementi keşfi gerçekleştirilmiş oldu. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bu keşifle dünyanın en büyük ikinci rezerv sahası oldu. En büyük saha şu anda sağ taraftaki haritada da görüyorsunuz. Çin'deki Bayanoba sahası 800 milyon tonluk bir rezerve sahip. Türkiye'de Eskişehir Beylikova'da da 694 milyon tonluk bir rezervimiz söz konusu. Ben tabii bu çalışmada başından bu tarafa emeği geçen tüm arkadaşlarımızı da huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Şimdi nadir elementler adından da anlaşılacağı üzere dünyada nadiren bulunan elementler. Nadir olan şey her zaman için değerlidir. Son derece değerli elementler. Dünyanın her yerinde bulunmadığı için de bunlara erişim tabii o kadar kolay değil. Son derece stratejik, teknolojik ürünlerde kullanılan maddelerden bahsediyoruz. Havacılık sanayi, savunma sanayi, uzay sanayi, biyomedikal yani tıp sanayinde, yine IT teknolojilerinde kullanılan malzemeler başta olmak üzere birçok alanda az ya da çok miktarda olmakla birlikte kullanılan ürünler. Şimdi biz şu anda bu sahanın önündeyiz. Biraz önce de arkadaşlarımızla birlikte arkamızda gördüğümüz arama amaçlı bir galerinin içerisindeydik. Yaklaşık 100 metrelik bir galeri. Bu sahanın şöyle bir özelliği de var. Yüzeye son derece yakın. Madencilik sektörüyle uğraşanlar bilirler. Dolayısıyla maliyetleriniz çok daha düşük olacak demektir. Neredeyse bir 50 santim, 100 santim nebati toprağı kaldırdıktan sonra cevhere ulaşıyoruz.
Evet.
Burada yaklaşık nadir toprak elementlerinin yarısından çoğu, yani 17 tane nadir element var. Bunun 10 tanesini burada üretebilir hale geleceğiz. Yıllık 570 bin ton cevheri işleyeceğiz. Bu işlenen cevherden 10 bin ton nadir toprak oksiti elde edeceğiz. Ayrıca yine 72 bin ton barit, 70 bin ton florit, 250 ton toryum ki özellikle toryumun altını çizmek istiyorum. Yeni nükleer teknolojilerde yeni yakıt olarak önümüze büyük fırsatlar, imkanlar sunacak bir elementten, madenden bahsediyoruz. Yine bu sahamızın içerisinde 250 ton toryum üretilebilir hale gelecek.
Bu yıl içerisinde pilot tesisin kurulumu tamamlanacak, üretime geçeceğiz ve bir yıl içerisinde de bu pilot tesisin üretim sonuçları incelenecek. Mühendislerimiz yaklaşık 40-50 civarında mühendisimiz, yine üniversitelerden işbirliği yaptığımız hocalarımızla birlikte bu Ar-Ge çalışmasını tamamladıktan sonra da süratle endüstriyel üretim tesisinin inşaatına başlayacağız. Böylece bu sahadan elde edilecek ürünlerin hedefimiz uç ürünlere gitmek. O uç ürünleri üretecek teknolojiyi geliştirip bu sahadan gerekli üretimi sağlamak. Elbette önce kendi endüstrimizin, kendi sanayimizin ihtiyaç duyduğu maddeleri üreteceğiz. Ama ihtiyacımızdan fazla olanı da yurt dışına ihraç etme imkanına sahip olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da özellikle son Türkiye yeni ekonomi modelinde sıkça ifade ettiği yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı yeni ekonomi modelimizin güzel örneklerinden birisi olacak. İlk üründen son ürüne kadar tedarik zincirinin bütün ürünlerini burada gerçekleştirme imkanına sahip olacağız. Unutmayalım değerli arkadaşlar, eğer çıkarttığınız cevheri işlemeden sattığınızda bir birim kazanıyorsanız, bunu ara ürün haline getirdiğinizde 10 ürün, uç ürün haline getirdiğinizde 100 kat daha değerli hale getirebiliyorsunuz. Hele bunu bir endüstriyel teknolojik üründe kullandığınızda artık orada çarpanların sayısı nihayetinde ürettiğiniz teknolojik ürünle eşdeğer hale geliyor. Kat kat daha fazla kullanıyorsunuz. Benim sıkça kullandığım işte burada bu sektörde, madencilik sektöründe ağırlıklı tabii iş makineleri ve insan gücümüzle çalışıyoruz. Yani bir yerde alın terimizi akıtıyoruz. Ama mühendislerimiz buna akıl terini kattıkça ürünün katma değeri artıyor. Hedefimiz yüksek teknolojili katma değerli ürünleri bu sahadan üretip insanımızın hizmetine sunmaktır. Ayrıca tabii biliyorsunuz bir başka projemiz daha var. Onda da sona doğru yaklaşıyoruz. Biraz önce de ifade ettim. Kırka bölgesinde de biliyorsunuz bor madeni işletiyoruz. Borun içerisinde lityum vardı. O lityumu geri kazanma ünitemiz Pilot tesisi biz 2020 yılı sonunda devreye almıştık. Orada da yine bir yıllık inceleme ve gözlem çalışmalarımız tamamlandı. Artık seri üretim için, endüstriyel üretim için startı verdik. Orada da yıllık 600 tonluk lityum üretecek kapasiteyi sisteme dahil ediyoruz. Benzer şekilde Bandırma'da da bir 100 tonluk lityum tesisimizi kuracağız. Yine Bandırma'da devam eden bir başka projemiz daha var. Bu katma değerli ürünler stratejimize uygun olarak. Orada da bor karbür tesisimizin inşaatı devam ediyor hızlı bir şekilde. İnşallah önümüzdeki haftalarda oraya da yine birlikte seyahat edeceğiz. O tesisimiz de yıl sonu itibariyle işletmeye geçmiş olacak. Yine ferrobor tesisimizin inşallah bu yıl içerisinde temellerini atacağız. Dikkat ederseniz Eti Maden artık sadece bir madencilik faaliyeti yapmıyor. Ara ve uç ürün üreten, tedarik zincirinin son noktalarına kadar entegre üretim mantığıyla hareket eden bir şirket haline gelmiş oldu. Bu stratejimizde inşallah en kısa süre içerisinde güzel örneklerini görmeye başlayacağız. Ben tekrar bizi yalnız bırakmadığınız için değerli basın mensuplarına, gazeteci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yine bu sahanın geliştirilmesinde emeği geçen Eti Maden Genel Müdürümüzden mühendislerimize, yöneticilerimize, işçilerimize kadar teşekkür ediyorum. Tabii bir büyük teşekkürü de Beylikovalılara yapmak istiyorum. Hakikaten buradaki çalışmalarda bize evlerini açtılar, alanlarını açtılar, ev sahipliği yaptılar. Onlara da misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü bu çalışmalarda merkezi idare tek başına bir şey yapamıyor. Yerel idarenin, yerel yöneticilerin de tabii ki çok büyük desteği var. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu sahada biz üretime geçtiğimizde ciddi bir istihdam da sağlayacağız. Önceliğimiz de hiç şüphesiz bu yöredeki insanlarımıza olacak. Onları da burada ekibimize, kadromuza dahil etmek suretiyle istihdam etmiş olacağız. Onlara da bu bilgiyi bu vesileyle vermek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çalışmalarımızın başarılı bir şekilde neticelenmesini dileyerek sözlerime son veriyorum.
Evet, Sayın Bakanım.
Şimdi hangi ülkelerde var?
Avustralya'da çıkıyor.
Hı hı.
Mount Fred'de. Çin'de. Mount Atlas Amerika'da. Orada bir rezerv. Türkiye işlemeye başladığında zaten
Evet.